Bayağı geçti. Ama e,
Bir, bir şey ortaya konmuşsa o doğrudur ve değişmez.
Çok güzel.
Değildir. Ama bu öyle değil. Bu siyasi bir dönemleme.
Bilim tarihi ve felsefesi kampı.
Bu bir deney.
Aristoteles.
İçmeyiz bu arada ama.
Köpük şahane.
Bir şey
Türk kahvesi gibi mi tadı?
Bir tık espresso'ya benziyor. Ama güzel. Güzel. Her... Şu an var ya kırk sekiz saattir damarıma doğru düzgün kahve geçmemiş. Bana var ya nimet.
Bu Espresso tanrımdır.
Bittim. Bittim. Literally bittim. Yani çok enteresan bir durum. Kaldırımdan yürüyorum. Ve yani böyle bir yoldayım. Bu kaldırımı kim için yaptılar mesela? Çünkü burada artık köye dair ev de kalmadı. Klaros'a gelenler için mi yaptılar? Klaros'a gelenler için yaptılarsa Notion'a gelenler için yaptılar falan. Yani çok enteresan. İstanbul'da şehrin göbeğinde kaldırım bulamıyoruz. Şehir içinde. Adamlar köye kilometrelerce kaldırım yapmışlar dümdüz yola yani. Çok enteresan. Evet. Kara göründü arkadaşlar. Kara göründü. Şükür. Aslında size birazcık Klaros Antik Kenti'nden de bahsetmek istedim. Burası İzmir'in Menderes ilçesi sınırlarında bulunan bir kutsal alan ve Kolofon Antik Kenti'ne bağlı. Ben Ahmetbeyli köyüne gidip bu köyden yürüdüm buraya kadar. Buranın Kolofon'un baş tanrısı olan Apollon için inşa ettiği düşünülüyor ve benim için en etkileyici kısımlardan biri aslında milattan önce on üçüncü yüzyıldan milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar buranın kehanet merkezi, bir bilicilik merkezi olarak işlev görmüş olması. Ve bu kentte yapılan arkeolojik kazılarda da bu kehanet kültürünün nasıl işlediği törensel olarak ve mimari yapısının nasıl olduğu ortaya çıkarılmış ve bu özelliğiyle dünyada bir tek. Klaros'u diğer antik kentlerden ayıran bir diğer özelliği aslında tapınağının basamakları dahi yazıtlı olan tek kutsal alan olması. Çok rüzgar var ve mikrofonumun şarjı bitti. Aslında hayalim buraya gelip böyle kentin atmosferi içerisinde videoya bir şeyler anlatmaktı. Ama önce mikrofonumun şarjı bitti. <laughs> Çünkü çok dandik. Şimdi de çok rüzgar var. Yani bu rüzgarda sanırım sesim pek de iyi duyulmuyordur. Birazcık üzdü. Çok güzel olacaktı biliyor musunuz çünkü. Rüzgar.
Ama çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Yani bu arkeoloji sevdası bana galiba <laughs> bir lisans daha okutacak. Öyle duruyor. Evet. Galiba dört kilometre falan yol yürüdüm. Güneşin böğründe. Yani her şey iyiydi de bunun bir de geri dönüşü var. Yapacak bir şey yok. İlyada ve Odessa'nın yazarı olan Homeros'un da Klaros'ta olduğu düşünülüyor bu arada ve arkeolojik kazılarda da bir Homeros heykeli çıkarılmış hatta ama benim burada gösterdiğim heykel maalesef yalnızca bir kopyası. Sanıyorum ki İzmir Arkeoloji Müzesi'nde orijinali varmış. Geldiğim yoldan dönmüyorum. Şimdiden yanlış bir karar olduğunu hissediyorum ama biraz geç kaldım galiba. Keşke geldiğim yoldan dönseydim. Yani çok güzel yol. Ama bir çıt da korkmuyor değilim, yalan değil yani. Allah'ım başıma bir şey gelmesin ne olur. Şarjım da çok az. Yani muazzam güzel bir yol. Gerçekten o kadar güzel ki. Tek sorun çok ıssız. Beni nereye çıkaracağını bilmiyorum haritada. Ucu yok. Boş gözüküyor. Araziye çıkıyor. Patika bitiyor gözüküyor. Umarım pişman etmez beni yani bu yol. Biraz tırsıyorum. Gerçekten güzel ama abi yolun sonu arı kovanına çıktı ya. Ben bu yolu devam etmeli miyim etmemeli miyim mesela şu an? Hiçbir bilgim ve fikrim yok. Ben ne yapacağım bu yolda? Geri dönsem bir dert, dönmesem bir dert.
Kendime sopa buldum korktuğum için. Yani böyle bir salaklık olamaz. Beni sopa ne, neden koruyacak tam olarak bilmiyorum. Kendime sopa buldum. Ayrıca ben Jane Austen'ın roman karakteri miyim ya? Ben niye bugün her yere yürüyerek gitmeye çalışıyorum? Dere tepe, dağ bayır. Şu an arı kovanlarına yürüyorum mesela yani. Neden abi? Ben bugün yanlış kararlar alıyorum birazcık. Oturacaktım Selçuk'ta efendi efendi soğuk kahvemi içip mis gibi temiz temiz takılacaktım.
Sırf bunu söylesin istedim. Bak bekledim, fark ettiyseniz es
Çok güzel ya. Bu tarafa mı geliyor?
Hayır hayır, şey yapalım, geliyor.
Tam biz buradayız diyelim. Şuradan çıktım ya, buraya gelemiyoruz tekrar biz.
Sebep de yok ortada. Yani argüman güvenilir de gö- görünüyor. Şu ana kadar bu problemin herhangi bir çözümü
Gerçekten bilim için.
Şimdi bu e, paradigmanın elementleri var. Başka ne var? Metodolojik talimatlar, örneğin teorik yapının ikincisinin
Günaydın.
Sonra insanlığın olmayacağından.
elli bin
Seksen yılının şeyini modelliyor.
Daha iyi bir bilim teorisidir. Dikkat ederseniz e, karşılaştırmalı veriyor tanımı. Tek bir teorinin iyi olması diye bir
İki öğrenci varın mantıksal notasyonu.
Geldim.
Günaydın aşkım, günaydın. Günaydın. Dünya tatlısı. Oy poponu yerim, poponu. Günaydın. Çok güzelsin. Çok güzel bir çocuksun. Çok çok. Surata bak, yerim suratını ya.
Sizi hasta eder. Aslında miyazma teorisinin kökleri şeye kadar insan sağlığı üzerinde yani e, bütün.
Var. Bu ısı farklılıklarından pek çok şeyi çıkarabiliyorlar.